Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Sinan Çabuk. Bugün sizlere dereotlu poğaça yapacağım. Öncelikle size malzemelerimizi tanıtayım. üç su bardağı un kullanacağız. bir paket kabartma tozu kullanacağız. Yarım demet dereotu kullanacağız. bir su bardağı sıvı yağ kullanacağız. yüz elli gram yoğurt kullanacağız. İçi için zeytin kullanacağız. Ve bir çay kaşığı tuz kullanacağız. Üzeri için susam ve yoğurt kullanacağız. Evet, öncelikle kabımızı alalım. Şöyle hamurumuzun, unumuzun ortasını açalım. Evet. Öncelikle sıvı yağımızı ekliyoruz. Ardından yoğurdumuzu ekliyoruz. Evet, yoğurdumuzu da ekleyelim. Yoğurdumuzu da ekledik arkadaşlar. Ardından kabartma tozumuzu ekliyoruz. Ardından bir çay kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Evet, şimdi hamurumuzu karıştıralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuzu iyice karalım. Evet arkadaşlar, hamurumuzu kardık. Şimdi içerisine dereotumuzu ekliyoruz.
Evet, dereotumuzu ekledik. Şimdi iyice birbirine karışana kadar tekrar yoğuralım. Dereotunun kokusu çok güzel geldi arkadaşlar. Poğaçamız da çok güzel olacak. Şöyle iyice karalım. Birbirine geçsin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuz güzel oldu. Şöyle toparlayalım. Evet. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan bir hamur oldu. Yumuşacık. Hamurumuz biraz dinlensin, kendine gelsin. Daha sonra tepsiye dizmeye başlayacağız. Evet arkadaşlar, hamurumuzu şimdi tepsimizin içine alıyoruz ve orada karıştırma işlemlerini yapacağız. Evet. Hamurumuzu da tepsimize alalım. Evet. İstediğiniz boyutta e, yapabilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar büyük yaparsanız o kadar az çıkar. Ne kadar ufak yaparsanız o kadar çok çıkar. Ben göz kararı yapacağım. Mesela bu kadar bir e, mandalin büyüklüğünde yapıyorum. Evet, hamurlarımızı bu şekilde yapıyoruz. Hamurlarımı biraz daha ufalttım arkadaşlar. Çünkü az çıkacak. beş kişilik bir aile için az olabilir. O yüzden hamurları ufaltıyorum.
Evet arkadaşlar, bezelerimizi böldük. yirmi eşit parçaya çıkarttım. Ufak yaptım bezelerimi. Ee, o yüzden yirmi eşit parçaya böldüm. Şimdi e, hamurlarımızın içine zeytinimizi ekleyerek tepsimize dizelim. E, şöyle bastırıyoruz. E, şöyle iki adet zeytinimizi ekliyoruz. Ve tekrar kapatıyoruz. Evet. Bu şekilde yapıyorum. Siz farklı modellerde yapabilirsiniz arkadaşlar. Hepsini bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son hamurlarımızı yapıyoruz şimdi. Hamurlarımız bitti. Bir tepsiyi doldurdum. Bunlar, bunları almadım. Bunları ikinci postada pişireceğim. Evet, son zeytinimizi de koyalım. Evet, zeytin de tam yapmışım arkadaşlar. Tam yetti. Evet. Şekilleri bu şekilde yaptım. Bütün hepsiciğini. Evet. Bunları şimdi azıcık dinlensin. Fırınımızı yüz seksen dereceye ayarlıyoruz arkadaşlar. Ee, üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Evet, şimdi fırınımızı açalım. Pişirmeden önce poğaçalarımızın üzerine yoğurt süreceğiz ve küncü atacağız arkadaşlar. Daha sonra fırına atacağız. Evet arkadaşlar, şimdi poğaçalarımızın üzerine yoğurt sürüyorum. Yoğurdun içine de biraz yağ kattım arkadaşlar. Daha iyi kızarması için. Evet, yoğurdumuzu sürelim. Aslında bu poğaçanın içine yumurta da kırıyordum. Ama eşim vegan olduğu için yumurta kullanmıyorum poğaçanın içinde. Bakalım nasıl olacak yumurtasız poğaça. Umarım iyi olur.
Evet arkadaşlar, yoğurdumuzu sürdük. Şimdi üzerine küncü atıyorum. Tamamdır arkadaşlar. Poğaçalarımız hazır gördüğünüz gibi. Şimdi fırınımızın ısınmasını bekliyoruz. Fırın ısındıktan sonra atacağım. Evet, piştikten sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız pişti. Gördüğünüz gibi şahane poğaçalar oldu. Şöyle bir tanesini ben kırmıştım arkadaşlar. Şöyle içini de göstereyim size. İçi de gayet güzel. Kıyır kıyır. Şöyle kıyır kıyır oldu arkadaşlar. Bayağı lezzetli oldu. yirmi adet çıkarttım arkadaşlar bunlardan. Evet. Şöyle göstereyim. İçini tekrardan. Evet, kıyır kıyır poğaçalar oldu. Bu tarif çok güzel oluyor arkadaşlar. Mutlaka sizlerin de sizlerin de denemenizi isterim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Evet, videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.